Selamünaleyküm arkadaşlar. Fadimenin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sizi böyle bir güzel, bereketli Ramazan ayımızda size mis gibi mantılarımla görüyorsunuz. Fındık gibi mantılarım. Bir saattir mantı sıktım. Bir saat diyorum. 8'de başladım. 7'de yeni bitirdim. Görüyorsunuz. Misler gibi. <clears throat> Tazecik. Patatesli, bol patates. Kıymasız mantı. Böyle koskoca şey serdim sofra bezimi, misler gibi oldu. Gerçekten milyonlarca mantı sıktım. Sıkarken de çekemedim. Çünkü çok yoruldum. Bunu da kıbın diyoruz. Büyük mantı bu da. 1 kilo şey de burada. 3 kilo da bu. 5 kilo küçük mantı, 3 kilo da kıbın yaptım. Görüyorsunuz. Şu güzelliklere bakın. Büyük büyük. Böyle büyük bir yemek masası doldu. Yeni bitirdim. Size böyle bir 5-10 dakika mantımı çekeyim, bir hatıra kalsın dedim. Narlarla limonlarım, kaloriferler yanıyor, camı açtım. Uçaklar gidiyor gürül gürül. Tertemiz mutfağım. Neyim? Bak mutfağıma da yolluk ördüm arkadaşlar. Görüyorsunuz oraya paspas, buraya da yolluğunu yaptım. Böyle haroşa yaptım, ilmek kaçırdım. Gözüküyor mu bilmiyorum. Böyle mutfağıma uygun renk yaptım. Bunu da paspas yaptım. Bu halının üstüne serdim şey olmasın diye. Bu da yolluk büyük. Buradan daha iyi mi gözüküyor bilmiyorum. Tertemiz, işim yok, gücüm yok. Mantıyı yapayım, doldurayım dedim. Şimdi pişireceğim. Tenceremi hazırladım iftara.
Ay burada da üzümüm arkadaşlar, turşum balkonda öylece kaldı. Bugün kuşlar çok şey yapıyor. Görüyorsunuz hiç rüzgar yok. Hava çok sıcak. Nanelerim, maydanozlarım. Hobi bahçem nasıl güzel oldu. Yeşillikler mis gibi. Bunu fırfırlarda koyuyorum, iyi oluyor. Burada böyle. Ağaçlara her bir gün. Ay nasıl kırmızı çiçek açtı. Bu beyazdı, soldu. Şimdi kırmızı açtı. Şu ağacın güzelliğini de. Okullar tatil ya, herkes sokaklarda. Ağustos'un tatili burada 4. ayda. Böyle. Uçaklar, ay uçağı da çekmedik. Tüh tüh tüh, gitti gitti gitti. Şimdi bir daha gelir, onu çekeyim. Her dakika uçak. Biri gidiyor, biri geliyor. Buradan biri bitiyor, biri çıkıyor. Ağaçlar birkaç güne patlar. Tam ben YouTube açalı bir yıl oldu. Tam böyle ağaçlar böyleydi açtığımda. Tam yeni yeşilleniyordu. Bir yıl olmuş. Valla çok yoruldum arkadaşlar. Sabah 8'de başladım. Daha yeni bitirdim. Böyle masamda. Zaten orada yiyorum. Eşim yok. Yalnız açacağım iftarı. Eşim işi başka yerde, uzakta, yatılı gitti. Gezmelere. Tatil yapıyor herhalde. <laughs> Ben de evde böyle dedim, yalnız ne yapayım, mantılarımı yapayım, doldurayım dedim. Ben de mantı yaptım, doldurdum. İftar bekliyorum inşallah şimdi açılır.
Arkadaşlar ben mantımı pişirmeye başladım. Çünkü böyle suyumu koyayım. İftara yakın. Bir de çay yapayım. Yoruldum. Çayı da hak ettim. Suyu bol olsun mantım. Böyle çayımı da demleyeyim. Dışarıda mis gibi. Bugün hava güzel. Böyle çayımı atayım. Ben böyle demliyorum. Süzüm sallama çay gibi. Güzel oluyor. Böyle çayımı yaptım. Suyum da nasıl güzel kaynıyor. Mantı atayım. İftar yaklaştı. Böyle arkadaşlar bir damla yağ damlatayım. Yapışmasın. Tek damla. Güzel oluyor. Yağ da yok zaten. İnan yudum yudum yağ harcıyoruz. 8'e açayım altını. Ay şeyi de büyütmüşüm. Nasıl yapmışsın? Unutmuşsun. Böyle fokur fokur oldu. Suyum. Bu da mantım. Bir tabak yeter bana. Bismillah. Tek tek atmak zorundayım çünkü yapışı cümleyi hep sular sıçrar. Çok mu yaptım ne? Ne yaptım orucumda ya. Neyse şimdi oruç olduğum için sanki doymayacağım zannediyorum. Çok yoruldum. Sabah 8'de başladım. Yoğurdum. Patates haşla. İçini hazırla. Saat 9 oldu. Tam 9'da başladım. Yaptım çok şükür. Allah'ım güle güle yedirsin ya Rabbim. Ağzımızın tadıyla.
Böyle. Kaşığım da. Kuşlar da nasıl döküyor ki şeyi. Böyle tam bu ayda böyle kuşlar hep şey döküyor buraya. Hiç bak değil mi, yapışmadı. Suyu bol olunca arkadaşlar. Bilmiyorum yağ yapsam mı yapmasam mı? Tereyağım da yok. Gerçekten zaten yağ istemiyorum da. İşte bu da yağsız yenmeyecek. Sıcak yağ yapayım. Az bir şey hemen. Çok az hemen bir salça falan koymayacağım ben. Biz eskiden salça falan koymazdık arkadaşlar. Şimdi salça koyuyorlar. Her şeyi dolduruyorlar. Bizim eskiden yoktu. Bir damla yağ koydum. Aslında tereyağım var. Köy tereyağım da dondurucuda. Çıkarabilsem. Şimdi mantıyı koydum. Açıp açıp kapatmayın. Dondurucumu böyle. Arkadaşlar böyle kaynıyor mantım. Sonra tane tane maşallah. Hiç erimedi. Bu da sos yapıyorum. Cevizli üstüne. Sinop'ta gördüm arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Biraz daha yağ katacağım ceviz.